Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kağıttan turna kuşu yapacağım. Şöyle dikdörtgen renkli bir kağıdım var elimde. Bunu şu şekilde katlıyorum, kare yapıyorum. Düzgün yapmaya çalışıyorum. Şu şekilde katladım. Şimdi şu katladığım kısımdan makas yardımıyla kesiyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Şöyle bir üçgen elde ettim. Şimdi bunu açıyorum. Şu çizgi olduğu taraftan öbür ucuna doğru katlıyorum. Dikkatli bir şekilde. Tamam. Şöyle oldu. Şimdi açıyorum. Şöyle tutarsak bir çarpı işareti oluyor. Bu çarpı işaretini bir de şu şekilde katlıyorum. Üstten alta. Açıyorum. Bu şekilde bir yıldız gibi bir şey elde ediyoruz. Yan çeviriyorum. Katladığım çizgi üste gelecek şekilde. Ve bunu da katlıyorum. Yine yandan. Şöyle bir şey elde ettik. Hem artı hem de çarpı gibi bir şey oldu. Şimdi kağıdımı baklava dilimi şeklinde tutuyorum. Şöyle göstereyim. Şu kısımdaki ucunu şuradaki çizgiye doğru getirip katlıyorum. Aynı şeyi öbür tarafı için de yapacağım. Şöyle bir şey elde ediyorum. Şöyle oluyor. İşte bu şekilde olacak. Bu kapalı ucu üste gelecek. Ben size göstermek için şu anda alta getirdim de siz üste getirirseniz daha rahat olur. Şu iki kanadını çizgiye doğru katlıyorum. Arkasında önünde öyle yapacağım. Evet, şu şekilde katladım hemen. Buraları şöyle oldu. Şimdi bura birazcık karışık ve zor bir yer. Kapalı ucu üstümde, üste bakıyor. Açıyorum bu iki kanadını. Şöyle size göstereyim. Şöyle kağıdımı alıyorum. Belli bir bölümden katlıyorum. Katlayınca şu şekilde bir şey elde ediyorum. Ve sonra buralarında şu şekilde Katlıyorum. Şöyle. Yani şu kısmını şöyle yapacağım. Düzgün bir biçimde. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Şimdi arka kısmını alıyorum. Burada bir kaleme ihtiyacımız olacak. Şu köşesinden böyle minik çizgiler atacağım. Oraya göre katlayacağım. Böyle minik çizgiler yaptım. Bunu çizgilere doğru katladım. Ve sonra kötü gözükmesini istemediğim için katlı kısım zaten belli oluyor. O yüzden çizgilerimi silgi yardımıyla silip bir daha katlıyorum. Şöyle içine doğru aynı arkadaki gibi yapacağım. Böyle bir şey elde ettim. Ben bunu genelde şu şekilde yapıyorum. Burada iki tane tavşan kulağı var diyorum. O şekilde yaparsam daha basit oluyor. Burada iki tane tavşan kulağı var. Bu tavşan kulakları üste bakıyor. Ben şu kısımdan açıyorum. Sonra üst parçasını içeriye doğru katlıyorum. Şu şekilde oldu. Sonra bunu da böyle kapatıyorum bu kısmı yine. Şimdi öbür kısmı yapıyorum aynısını. Katlıyorum. Alıp kapatıyorum. Evet. Şöyle bir üçgen oldu yine. Sonra bu yanlardan o katladığım ve kapattığım kısımlardaki dilleri şöyle alıyorum. Böyle nilüfer gibi bir şey oldu. Kanatlarını katlıyorum. Böyle aradan bir üçgen çıktı. Şuralarını daha da sivri yapacağım. Sonra da buradan katlayarak kafasını oluşturuyorum. Ve işte turna kuşumuz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.